Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve rasuluhu ve habibuh. Emma ba'd. Feya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu Teâlâ fî muhkemi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû gû enfusekum ve ehlîkum nâra ve gûduhen nâsu vel hicâre uiddet lil muttaqîn. Sadakallahul azîm. Ve gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Teallemul Kur'an fakra'uh ve akri'uh. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Aziz müminler, kıymetli Müslümanlar, bir eğitim öğretim yılı daha sona erdi. Milyonlarca çocuğumuz bu seneki eğitimlerini bugün itibariyle tamamlayıp yaz tatiline girecekler inşallah. Yaz ayları çocuklarımız ve gençlerimiz için sadece dinlenme zamanı değil, aynı zamanda hayatlarını şekillendirecek önemli tercihler ve sınavların yapıldığı kritik bir dönemdir. Yüce Rabbim başta bu hafta sonu üniversite sınavına girecek olan gençlerimiz olmak üzere bütün evlatlarımızı hem dünya hem de ahiret imtihanlarında başarılı eylesin. Onların bugünlere gelmesine vesile olan anne ve babalardan, öğretmenlerden ve emeği geçen herkesten razı olsun. Aziz müminler, çocuklar Yüce Rabbimizin bizlere bahşettiği büyük bir nimet, aynı zamanda bir emanettir. Onlar Kur'an'ın ifadesiyle dünya hayatının süsü, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin diliyle de amel defterimizi açık tutacak iyilik ve hayır kaynağımızdır. Onları Allah ve Resulünün sevgisiyle büyütmek, hayatlarını güzel ahlakla süslemek, ailelerin, toplumun, ilgili bütün kurum ve kuruluşların en başta gelen sorumluluğudur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve inne li veledike aleyke hakkan, çocuğunun senin üzerinde hakkı vardır buyurarak bu sorumluluğu bizlere hatırlatmaktadır. Aziz Müslümanlar, çocuklarımızı Allah'a iyi bir kul, ailesine ve topluma faydalı bir insan olarak yetiştirmek, onların üzerimizdeki hakkıdır. Evlatlarımızın dünyevi başarıları için çaba sarf etmek ne kadar önemli ise, onlara helal ve haram duyarlılığı kazandırmak, günahlardan korumak da bir o kadar önemli ve değerlidir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, hiçbir anne baba çocuğuna güzel terbiyeden daha kıymetli bir bağışta bulunmamıştır buyurarak bu konuya dikkat çekmektedir. Aziz kardeşlerim, içinde yaşadığımız çağda çocuklarımız ve gençlerimiz her zamankinden daha fazla tehdit altındadır. Batıl ideolojiler, seküler hayat tarzı dayatmaları, ahlaki değerlerimizi yozlaştıran toplum projeleri, toplumsal projeler ve ifsat edici medya içerikleri, gençlerimizi milli ve manevi değerlerimizden uzaklaştırmak için tüm gücüyle çalışmaktadır.
Dijital platformlarda yayılan sanal kumar, şiddet içeren oyunlar ve fıtratı bozan paylaşımlar evlatlarımızı ahlaki erozyona, yalnızlığa ve akran zorbalığına maruz bırakmaktadır. Bu tehlikeli akımlar gençlerimizi ailesine, milletine ve dinine yabancılaştırmakta, onları merhametsiz, duyarsız ve hedefsiz bir, bir insan haline getirmektedir. Bütün bu olumsuzluklardan çocuklarımızı ve gençlerimizi korumanın yolu, onları Peygamber Efendimizin güzel ahlakıyla yetiştirmektir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim buyurmaktadır. Onun bu sözüne uygun olarak çocuklarımızı, gençlerimizi yetiştirmek mecburiyetindeyiz. Güzel ahlak gencin süsüdür, çocuklarımızın süsüdür. Bunu asla aklımızdan çıkarmayalım aziz kardeşlerim. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu gu enfusekum ve ehlikum naran ve guduhen nasu vel hicarah buyurmaktadır. Ey iman edenler! Kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten koruyun. İşte Rabbimizin bu emri gereğince her türlü zararlı akımdan çocuklarımızı, gençlerimizi muhafaza etmemiz gerekmektedir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yedi yaşına geldiklerinde çocuklarınızı namaza alıştırın tavsiyesine uyarak onları ibadet bilinciyle yetiştirmemiz gerekmektedir. Kendi yaşlarına uygun bir üslupla, bir lisanla anlayabilecekleri bir şekilde Tıpkı yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şerifinde buyurduğu gibi yessiru ve la tuassiru. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Ve beşşiru ve la tuneffiru. Müjdeleyin, nefret ettirmeyin. Düsturu, metodu doğrultusunda sevdirerek, nefret ettirmeden, kolaylaştırarak, zorlaştırmadan en azından temel dini bilgileri küçük yaşlarda çocuklarımıza öğretmekle mükellefiz. Aziz kardeşlerim, ağaç yaş iken eğilir atasözümüz doğrultusunda. O yaşlarda çocuklarımıza Rabbimizi tanıtalım, Peygamberimizi tanıtalım, kitabımızı tanıtalım. Sevgi nedir, saygı nedir, vatan sevgisi, ezan sevgisi, bayrak sevgisi nedir? Tanıtalım. Şehitlik nedir, gazilik nedir? Bu yaşlarda eğer çocuklarımıza tanıtırsak, böyle gençlerden oluşan, ahlaklı fertlerden oluşan toplumumuz daha da güzel, yarınlara daha da huzurlu bir şekilde kavuşuruz ve bu ilkelere bağlı fertlerden oluşur toplumumuz. Aziz kardeşlerim, Allah Resulü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu tavsiyelerine uyarak çocuklarımızı yetiştirelim. وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا. Zalimlere asla meyletmeyin ayeti kerimesi mucibince onlara zalimin karşısında mazlumun yanında yer alma, din, vatan ve millet için var gücüyle çalışma şuuru kazandıralım. Çocuklarımızın manevi gelişimlerine katkı sağlayacak, iyi bir insan olarak yetişmelerine vesile olacak yaz Kur'an kurslarımız otuz Haziran'da başlıyor inşallah. Kayıtlarımız devam etmektedir. Yaz Kur'an kurslarımız eğlenirken faydalı bilgilerin öğretin, öğrenildiği, yeni arkadaşlıkların kurulduğu, cami ile bağların kuvvetlendiği, sorumluluk duygusunun geliştiği ilim ve hikmet yuvalarıdır.
Bu kurslar sayesinde yavrularımız hem yaz tatilinin neşesini yaşamakta hem de hayat boyu kendilerine rehber olacak Kur'an'la tanışmaktadırlar. Bugün öğrenecekleri bir dua, bir sure, sahih bir dini bilgi onların yarınlarını şekillendirecek, kalplerine inanç ve umut olacaktır. Sevgili anne babalar, kıymetli kardeşlerim, ebeveyn olma sorumluluğumuzun gereği olarak çocuklarımızı yaz Kur'an kurslarımızla buluşturmanın gayreti içerisinde olalım. Unutmayalım ki onların tertemiz zihinlerini ve gönüllerini sahih ve doğru dini bilgi ile donatmaz isek birçok hurafe, yanlış bilgi ve düşünceye maruz kalırlar. Bu da bizim dünyada büyük bir vebale girmemize, ahirette ise hüsrana uğramamıza sebep olur. Hutbemi sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimizin şu hadisi şerifiyle bitiriyorum. Kur'an'ı öğrenin, okuyun ve okutun. Kur'an'ı öğrenen, okuyan ve onunla amel eden kimse, her tarafa koku yayan misk dolu bir kaba benzer. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema galallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ guri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitu leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam. Sadakallahul azim. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Tazimen li nebiyyihi ve tekrimen li fekhameti şe'ni şerefi safiyyih. Fekâle azze ve celle min gailin muhbiran ve amira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ.
Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme ensuril İslam vel müslimin. Allahümme ensuril İslam vel müslimin. Allahümme ensur men nasarad-din ve ahzul men hazelel müslimin. Allahümme eşgiliz zalimine biz zalimin ve ahricna min beynihim salimine ganimin. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar ve edkhilnel cennete ma'al ebrar. Ya Azizu ya Gaffar ya Rabbel alemin. İlahi ya Rabbi, İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle ya Rabbi. Müslümanlara yardım edenlere yardım eyle. Onlara tuzak kurmak isteyenlerin tuzaklarını kendi başlarına makus eyle ya Rabbi. Zalimleri zalimlerle meşgul eyle. Zalimleri zalimlere musallat eyle ya Rabbi. Müminleri en kısa zamanda zalimlerin tuzaklarından, hilelerinden, zulümlerinden azat eyle ya Rabbi. Kurtuluşlarını nasip eyle ya Rabbi. Bütün Müslümanları birlik, beraberlik içerisinde Gazze'de, Filistin'deki mazlumların yanında yer almayı, onlara yardım etmeyi bütün Müslümanlara nasip eyle ya Rabbi. Birliğimizi, beraberliğimizi, dirliğimizi, yardımlaşmamızı, dayanaş, dayanışmamızı daim eyle ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Aziz kardeşlerim, bölgemizde büyük bir kuraklık var. İnşallah biraz sonra namazımızı, cuma namazımızın farzını eda ettikten sonra hep birlikte yağmur duası yapacağız. Hemen ayağa kalkıp farzın ardından Rabbim dualarımızı kabul eylesin. İsraf haramdır malumunuz. Suyu israf etmeyelim. Çocuklarımıza, gençlerimize tembih edelim. Kendimiz bu konuda bilinçli davranalım. Su israfından uzak duralım. Su Allah'ın insanlar için, bütün mahlukat için en büyük nimetidir. Bu nimetin kadru kıymetini bilelim. İsraf etmeden kullanmaya gayret edelim. Allah hepinizden razı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allahe ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel münkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Şüphesiz Allah adaleti, ihsanı, iyilik yapmayı, akrabaya yardım etmeyi emreder. Her türlü kötülükten, münkerden, azgınlıktan, fenalıktan, zulümden men eder. Düşünüp tutasınız diye size öğüt verir.